Aşevi Vakfı Başkanımız Sahip Akarca Bey'i davet ediyorum.
Bu akşam düzenlediğimiz aşevimizi tanıtma ve sizlere <clears throat> teşekkür vesilesi olarak gördüğümüz yemekli toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aşevi'nin bin dokuz yüz doksan üçte dernek olarak, bin dokuz yüz doksan beşte vakıf haline dönüşerek devam ettirdiği vazifesinde, hizmetinde şimdiye kadar <clears throat> bize her yönden destek olan başta Faik Kökan valimiz olmak üzere ondan bu yana Sayın Valimiz Naci Aktaş'a kadar bütün valilerimize, bu arada <clears throat> seçilmiş olan bütün milletvekillerimize, Ali Künek merhumdan Özkan Yalım başkanımıza kadar bütün belediye başkanlarımıza huzurlarınızda teşekkür etmeyi ayrı bir vazife telakki ediyorum. Sağ olsunlar.
Ben de başkanımızın teşekkürlerini kurucu başkanımız rahmetli Ahmet Çelti ve onun şahsında ebediyete intikal eden, e, vefat eden Kurucular Kurulu üyelerimizi rahmetle anarak başlamak istiyorum. Ayrıca da e, hayatta olan on beş kişilik mütevelli heyetimizde bulunan, buraya katkı sağlayan, yönetim kurulunda katkı sağlayan ve tüm e, hayırseverlerimize hayırlı, sağlıklı ömürler dileyerek devam etmek istiyorum. E, eski binamızı biliyorsunuz, çok daha yeni yıkıldı. Yeni binamızın zaten içerisinde oturuyoruz. Yaklaşık otuz sene eski binada belediye iş alanının altında verdiğimiz hizmet birazcık e, kaba olur mu bilmiyorum ama e, yer altında verdiğimiz hizmeti yeni bir süreçle yeni binamızda yeryüzüne çıkarttık. Bu vesileyle e, böyle bir organizasyonda insanın içinden hep teşekkür etmek geliyor. Katkı sağlayan herkese sonsuz teşekkürlerimizi ben de tekrar sunmak istiyorum. Devam edelim. Mütevelli heyet üyelerimiz sağ olsunlar, var olsunlar. Devam edelim. Tabii bunu gönüllü olarak çalıştığımız yönetim kurulu üyelerimizle birlikte yapıyoruz. Ee, şunun altını çizmek istiyorum. Birazdan ona yine atıf yapacağım. beş kişilik asil grup, yönetim kurulu üyemiz içerisinde iki tane hanım emekli öğretmenimiz var. Onların katkıları, titizlikleri sizlerin de muhtemelen hissettiğiniz aşevinin çok daha nezih bir ortam olmasına katkı sağladıklarını ifade edelim.
Şimdi Sayın Başkanımızın ve de Başkan Yardımcımızın gayet detaylı bir şekilde açıkladı. Günde iki bin altı yüz yani bin üç yüz kişiye iki öğün olmak üzere yaklaşık altı yüz aileye yemek verildiğini hep birlikte biliyoruz, takip ediyoruz.
Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Organize Sanayi Bölgesi Başkanlarımız, Ticaret Odası Başkanımız, kıymetli iş insanlarımız, tabii ki Aşevi Vakfımızın kıymetli mütevelli heyeti, yönetim kurulu üyeleri, sevgili başkanları, bugün böyle güzel, anlamlı bir akşamda bir araya gelmekten duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ki bu güzel hayratın e, temelini atmış olan başta Ahmet Çeltik amcamız olmak üzere bugüne kadar e, bu işte emeği geçmiş ve rahmet-i Rahman'a kavuşmuş büyüklerimizi rahmetle anarak e, devam etmek istiyorum. Allah hepsine rahmet etsin inşallah. İşte e, hoş bir seda oluyor bu işler. Bir, bir e, küçük bir niyetle başlıyorsunuz. Sonra bir çığ gibi, kartopu gibi büyüye büyüye bugünlere geliyor. Tabii bizim medeniyetimiz e, bir vakıf medeniyetini e, geçmişten geleceğe taşıyan medeniyet.
Çok değerli milletvekili arkadaşım, belediye başkanım, belediye başkan yardımcılarım, Ticaret Odası Başkanım, Organize Sanayi, Karma Organize Sanayisi Başkanımız, Ticaret e, Meclis Başkanımız ve sivil toplum örgütlerimizin e, çok değerli temsilcileri, Ticaret Borsası Başkanımız ve çok değerli iş insanlarımız, çok değerli hayırseverlerimiz ve çok değerli hemşerilerimiz, ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle tabii ki bugün burada, bu anlamlı günde bizi buraya davet eden Zafer Aydın kardeşimize ve Vakıf Başkanımıza teşekkür ederim. Çok güzel bir eser ama ben şunu görüyorum. Şimdi dinimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken tok yatan bizden değildir der. Ama her hali vakti yerinde olan insan birisine yardım etmek ister. Ama bu yardımı kime nasıl yapacağını her zaman kestiremeyebilir, bulamayabilir. Ve her zaman da bu yardımı yapacak bir kuruluş arar. Yani insanların güvenebileceği, inanabileceği, kendini yani bu hayrını emin yerlere götürebileceği ve hayrına herhangi bir zarar getiremeyeceği bir yapı olsun ister. İşte rahmetli Ahmet Çeltik amcamız bin dokuz yüz doksan üç yılında bu derneği doksan altı yılında da vakfa çevirerek kurduktan sonra çok güzel bir iş yapmış. Allah ondan razı olsun. Uşak'taki hemen hemen her kesimden insanların inancını sağlamış, güvenini sağlamış.